Kimi hayatlar vardır, başlı başına bir senaryo gibidir. Tayinlerle dolu bir çocukluk, kıtalar aşan yolculuklar, ergenliğin fırtınalı yılları ve bütün bunların içinden doğan güçlü bir sanatçı. İzmir'de başlayan bir hikaye, Sivas'ta, Ankara'da, Belçika'da yeni renkler kazandı. Çocukluk oyunlarından Bilkent'in sahnelerine, oradan televizyonun en unutulmaz karakterlerine uzanan bir yolculuk. Onu kimi zaman bir punkçı, kimi zaman bir metalci, kimi zaman da derin entelektüel bir kimlikte gördük. Ama her defasında sahiciliğiyle, tutkusu ve cesaretiyle kalbimize dokundu. Bugün artık Türk tiyatrosunun ve ekranlarının en güçlü kadın oyuncularından biri olarak anılıyor. Sezin Akbaşoğulları. Peki nasıl bir yolculuktu bu? Hangi dönemeçler, hangi sancılar ve hangi başarılar taşıdı onu bugünkü noktaya? Gelin birlikte keşfedelim. 22 Nisan 1981'de İzmir'de dünyaya geldi. Tayinlerle dolu çocukluk ve ilk gençlik yıllarında okuyup öğrendiği pek çok akımın etkisinde kaldı. Asker kızı Sezin demokrat bir aile ortamında büyüdüm diyor. Ailesi yedi göbek İzmirli. Babası havacı subay, albaylıktan emekli oldu. Annesi de öğretmenlikten emekli. İzmir'de doğmuştu ama kaderi tüm subay ve öğretmen çocuklarının kaderiyle aynıydı. Önce Sivas'a, sonra Ankara'ya, oradan Belçika'ya gitmişti. 3 yıl sürdü Belçika macerası. Çünkü babası NATO'da görevliydi. Amerikan okuluna başladı. Ardından Diyarbakır'a ve yeniden Ankara'ya döndü. Enteresan da onun içinde. Bayağı filmlik bir hikayeydi. Belçika'da oldukları süre boyunca her hafta sonu bir yere gidiyorlardı. Ailesinde bir daha gelemezsek buralara, her yeri görelim duygusu vardı. Bu yüzden arabanın arka koltuğu kız kardeşiyle onun için adeta bir ev gibiydi. Orada oyunlar oynarlardı. Dış dünya sürekli değişiyordu ve bu onun sevdiği bir şeydi. Dolayısıyla Belçika'dan Diyarbakır'a yolculuk da onun için travmatik bir şey olmamıştı. Milliyet'ten Asu Maro'ya verdiği röportajda aidiyet duygunuz güçlü müdür sorusuna şöyle yanıt vermişti. Pek değildir aslında. Benim doğup büyüdüğüm ev diye bir şey yok mesela hayatımda. Çünkü babam askerdi. Biz çok yer değiştirdik. Diyarbakır'a gittik, Belçika'ya gittik, Ankara'da bulunduk. O yüzden de aidiyet duygusuna çok sahip değilim. Nerede olsa yaşarım. Vazgeçemediğim obje yoktur. Feci bir ergenlik dönemi geçirmişti. Belçika'ya gitmeden önce gerçekten çok sosyal bir çocuktu. Popüler bir çocukken gözden düşünce insan garip duygular yaşıyordu. O da bu garip duygu değişimlerini yaşamıştı. Babası oyuncu olmak istediğini öğrendiğinde ona nasıl yapacaksın, öyle biri değilsin ki demişti. Oysa utangaç, hatta biraz da soğuktu. Problemli ergenliği bırakıp Bilkent'te tiyatro okumaya başladığında kendini entelektüel bir hayatın içinde bulmuştu.
Hayatının birçok evresinde birçok şey olmuştu. Komünist de olmuştu, punkçı da, metalci de. Babası bir konuda kendini doğru ifade ettiği zaman karşı çıkmayan biriydi. Hep onunla konuşmuş, onu dinlemiş ve onunla tartışmıştı. Mesleğini daha 13-14 yaşlarında seçmişti. Yine aynı yaşlarda okuyup yazmaya merak salmıştı. Sevdiği şiirleri, yazıları birbirine karıştırıp kendi eklemeleriyle küçük gösteriler hazırlıyordu. Gerçi biraz kızgın, hırçın, hatta gotik bir hali vardı. Ama onun için çok keyifliydi. Sanata duyduğu heyecan profesyonel hayatla karşılaşınca biraz kan kaybetmişti. Ama o umutsuz kalıp bir köşede surat asmanın zavallıca olduğunu düşünmüştü. Oyunculuk ailesinin hakkında hiçbir fikri olmadığı bir meslekti. Yani nasıl oyuncu olunur, bir oyuncu nasıl yaşar bilmiyorlardı. Bu konularda hiçbir bilgileri yoktu. Dahası hiçbir ilgileri de olmamıştı. O yüzden seçimi onlara önce biraz acayip gelmişti. Ama her zaman yanında olmuşlar, onu hayretler içinde izlemişlerdi. Beyaz Gelincik onun için bir dönüm noktası sayılmıştı. Beyaz Gelincik'le beraber insanlar yüzüne aşina olmuşlardı. Onun dışında ona öğrettikleriyle ve orada tanıştığı, hala hayatında olan güzel insanlarla bu proje onun için her zaman çok özel bir iş olarak kalmıştı. 2000'lerin başından beri ekranlarda olan oyuncu Bilkent Üniversitesi Tiyatro Bölümünden mezun oldu. Kariyeri boyunca Bizim Evin Halleri, Beyaz Gelincik, Sır Gibi, Derdest, Ah Kalbim, Küstüm Çiçeği, Behzat Ç. Bir Ankara Polisiyesi, Hatırla Gönül, Ufak Tefek Cinayetler, Kırmızı Oda, Uyanış Büyük Selçuklu, Üç Kuruş, O Kız, Tetikçinin Oğlu, Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi gibi dizilerde rol aldı. Beyaz Perde'de de karşımıza çıkan oyuncu Gülizar, O Çocukları, Kardelen, Kavşak, Fakat Müzeyyen Bu Derin Bir Tutku, Ceviz Ağacı gibi filmlerde yer aldı. İnternet yapımlarında da rol alan sanatçı Fi, 10.000 Adım, Bir İhtimal Daha Var ve Aşkı Hatırla adlı projelerde çıktı karşımıza. Her projesinde başarı çıtasını biraz daha yukarı taşıdı. Selim Demirdelen'in yönetmenliğini yaptığı Kavşak adlı sinema filmindeki rolüyle 17. Altın Koza Film Festivali'nde en iyi kadın oyuncu ödülünü Nergis Öztürk'le paylaştı. Bu ödülle ilgili şöyle demişti: "Çok mutlu ve gururluyum. Kavşak çok iyi bir film olmuş. Bu ekibin bir parçası olmak, çorbada benim de tuzumun bulunması ve de jüri tarafından onaylanmış olmak çok heyecan verici. Oyuncunun görevi kurguyu inandırıcı kılmaktır diye okumuştum. Senaryoda kurgusal olarak zaten belli bir ritim, bir müzik vardı. Oyuncular olarak yerlerimize yerleştik. İnandırıcı ve samimi olmaya gayret ettim. Kavşaklar yeni bir şeylerin başladığına işarettir. Yeni şeyler güzeldir. Dolayısıyla kavşaklar da güzeldir. Bazen maskülen, bazen çok seksi, bazen sert, bazen bir mimikle bir anda bambaşka biri çıkıyor içinden. Bazı kötü karakterler vardır televizyon dizilerinde. Gözünüzü alamazsınız. İlle onun entrikalar çevireceği Sahnelerin yolunu gözlersiniz. Bir yanınız sinir olur, öbür yanınız hayran. O tekinsiz, nereye kadar gideceği belli olmayan karanlıkta inkar edilmez bir cazibe de vardır. Milliyet'ten Asumaro'ya verdiği röportajda televizyonda kötü karakter oynamanın dezavantajı var mı sorusuna şöyle karşılık vermişti. Ben hiç öyle düşünmüyorum. İçinde biraz entrika, zaaf olunca bence daha dişi oluyor o rol. Zaafsız ve çok mükemmel bir karakteri oynamak sıkıcı bir şey. Seyirciyi de sıkıyor. Ben oyuncu olarak insanın o zaaflarını, o hastalıklı kafa yapısını seviyorum. Oralarda daha gerçek hikayeler var gibi geliyor. O yüzden oynaması çok zevkli. Şimdilerde 40'lı yaşlarında olan sanatçı Milliyet'ten Seyhan Akıncı'ya verdiği röportajda şöyle demişti. 39'dan sonraki her yaş daha iyi geldi bana diyebilirim. Büyümenin acıklı bir tarafı var. Yakınların hastalanıyor, sevdiklerini kaybediyorsun, sen hastalanabilirsin. Daha endişeli bir varlığa dönüşüyor insan büyüdükçe. Bu tarafı çok can sıkıcı ama tabii dünyayı ve başkalarını daha iyi gözlemliyorsun, daha iyi, daha doğru bir kavrayış kabiliyeti kazanıyorsun. Ve bu da çok önemli. Yani bilemiyorum, Shakespeare'in dediği gibi akıllanmadan yaşlanmamalı insan. İnsan büyüdükçe hayattan beklentisi de azalıyor sanırım. Savaşmaya falan pek gücünüz kalmıyor. Gücünüzü nereye harcayacağınızı seçerken daha özenli ve düşünerek davranıyorsunuz. Orası kesin. Özel hayatını gözlerden uzak yaşamayı tercih eden sanatçı, Posta'dan Oya Çınar'a verdiği röportajda aşkla ilgili şöyle demişti. Aşk herkes için başka bir hikayedir. Aşk konusundaki düşünceler yaşanan o ilişkiye özeldir. Bazen de aşk zannettiğimiz duygular yaşarız. Bir boşluğu doldururuz o düşünceyle. Sonra sisler dağılır, yanıldığımızı görebiliriz. Büyüdükçe, olgunlaştıkça aşkla ilgili düşüncelerimiz şekil değiştirebilir. Ben şahsen defalarca aşık oldum. Daha da olurum gibi geliyor. Aşk bir şanstır. Yakaladın mı rüzgarına kapılmak lazım sanki. Ve evet, aşk benim için olumlu bir kavram. Öyle buhranlar, melankolik duygular içermeyen bir duygu. Biz de ünlü oyuncuya hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz. Umuyoruz ki onu daha nice güzel projede izleyebilelim.